Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar için ben Tuana.
Ben de Eflin. Arkadaşlar bugün tek renk yarışması yapıyoruz.
Evet, ben mor.
Ben de sarı.
Bugün bu şekilde alışveriş yapacağız ve kaç ürün hakkımız var?
5.
Bugün tam 5 ürün hakkınız var kızlar. 5 ürün mor sen alacaksın. 5 ürün sarı Eflin alacak.
Çok heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar bu 5 ürünü en ucuz tutan yarışmacımız bu yarışı kazanacak. Bakalım kim yarışacak?
Evet arkadaşlar şimdi 5 ürün alacaklar mor ve sarı renkte Ve bu kimin faturası fişi en az tutarsa O kişi bu challenge'ı kazanacak.
Evet. o kazanacak.
Anlaştık mı?
Hadi başlayalım.
O zaman Bir an önce bence challenge'a geçelim.
Ben.
Hazırsak hadi bakalım.
Şimdi taş kağıt makas yapacağız, tamam mı Eflin?
Hadi.
Taş kağıt makas. Yok, taş kağıt makas. Arkadaşlar ben kazandım. Eflin'in başlamasını istiyorum.
Of ya, tamam ver ver.
Evet Eflin'cim başlıyoruz. Şimdi 5 tane sarı ürün alma hakkım var.
Evet.
Bu 5 tane sarı ürünü aldıktan sonra piknikte bunları deneyeceğiz anneciğim.
Tamam.
Satın aldıktan sonra.
Anne, Şey var mı?
efendim.
Süre var mı?
Süre yok. Sadece 5 tane sarı ürün alabilirsin. Tamam mı tatlım?
2 reyon sadece değil mi?
Haha, 2 reyon, yiyecek reyonunda 5 tane sarı ürün Sen de mor alabilirsin aynı reyonda gezerken istersen.
Ben de alabilir miyim şimdi bir yandan?
Mor renk bir şey bulursan.
Bundan alacağım. Mor yani.
Evet, mor. Evet. Bu arada arkadaşlar Mehmet amcamız da gördüğünüz gibi burada. Hayatım kolay
Merhaba. Arkadaşlar benim kanalıma gidip alışveriş vlog izler misiniz lütfen?
Evet, Tuana Zeybek ve Eflin Ela kanallarını da ziyaret edebilirsiniz.
Her şey sarı ama kabı sarı.
Valla mor halle bile gelmiş.
Hani çupa çups mor bir şeker seçtim. Benim ilk ürünüm bu.
Her şeyin sarısı var ama sadece kabı sarı.
Ama bunu almayacağım.
Sarı bir şey
Bu mor değil ama bakın ne kadar değişik bir şey.
Kabı mor. Evet, haydi bakalım devam ediyoruz.
Şimdi hemen devam edelim.
Bulamıyorum.
Eflin'cim bir sürü sarı şey var. Niye bulamıyorsun?
Anne sadece kabları sarı onların.
Tamam zaten kabı sarı olacak.
Ya ama hiç sarı değil.
Tuana'cığım arabayı da alır mısın lütfen?
Aa, arkadaşlar biraz bağımsız hareket ediyorum.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Evet.
Gayet mor.
Mor. Evet. Mosmor bir ürün.
Evet.
Başka?
Ben şu an iki ürün aldım.
Evet.
Of, bir tek bu var.
Mor renk.
Aa, burada da bir şey var.
Evet. Yine mor renk.
Bakın böyle bir şey. Bunu da alalım. Mor renk sonuçta.
Tamam. Mor renk. Eflin'cim kabı sarı olanları seçmelisin zaten.
Tamam o zaman. Tamam, ben o zaman her
Önemli olan o. İçinin sarı olup olmayacağını bilemezsin.
Bunu alayım mı?
Evet.
<laughs>
O ne ki?
Bilmiyorum ki, değişik bir oyuncak. Bu ne ki? Bunun içinden ne çıkıyor?
Ben de bilmiyorum. Boş ver ya. Sen bilirsin yine de.
Ya Eflin bunu alayım mı sence? Bunun içinden ne çıkıyor biliyor musun?
Bilmiyorum, daha önce hiç almadım.
Ya markası çok bilinmedik şeyler almayın bence.
O zaman bunu almıyorum arkadaşlar.
Evet.
Gelin.
Evet Eflin sen bir tane mi aldın henüz?
Arkadaşlar evet.
Sen hiçbir şey mi almadın yine?
Evet bulamıyorum.
Sen kaybedeceksin bu gidişle ama bak söyleyeyim. Evet mor renk Tuana 3 tane aldı ürün arkadaşlar.
Tamam o zaman attıracağım ben.
Tuana tekrar gong alma artık, hem o mavi. Mavi olduğu için olmaz.
Aa, ben o gong yerine bunu alırdım da.
Hayır olmaz. Mor renk oldu.
Ben hemen alayım.
Ama bak onu alabilirsin. O da morlu Tuana.
Ne?
Kenarları morlu değiştirebilirsin istersen.
Ben bunu alıyorum arkadaşlar.
Evet, Eflin sarı bir ürün sonunda buldu, aldı kendisine.
Evet arkadaşlar. Ben biraz içecekler reyonuna gitmek istiyorum.
Bunu da alıyorum.
Sarı ikinci ürünü aldı.
Aa gelin.
Bakın.
Oo, mor renk olala. Valla Eflin'cim ablan çok güzel şeyler kendine almaya başladı.
Ama bende yok.
Sen de güzel şeyler al ki güzel güzel yiyebilirsin.
Yutmak mı alsam en sevdiğim?
Evet, olabilir. Sarı renk. Evet arkadaşlar biraz turuncu gibi Eflin o ama.
Yok sarı normal.
Emin misin sarı olduğunu?
Bence onu sayabiliriz anne.
Sayabilir miyiz? Tamam.
Sayarım ben. Bak kremini de var. Eflin kremini de var.
Problem.
Ya da Ganga'da.
Ha. Bu sayılır mı anne?
Bak Canga var. Canga sayılır.
Canga almayacağım.
Nesquik sayılır.
Bu sayılır mı?
Bakayım.
Bunu ben çok seviyorum.
Sayılır. Sayılır. O da sayılır.
Şu anda
İçecek
4 ürün.
eşitiz.
Eşit.
bölümüne gidebilir miyiz?
Son bir ürününüz kaldı.
Evet.
Onu da canga mı alsam acaba?
Hayır, bence ben içecek alacağım.
Olur. Canın ne istiyorsa. Sen ne istiyorsun tatlım?
Ne?
Ben içecek alacağım.
Aa ben de içecek alayım.
İçecek mi? O zaman yürüyün bakalım. Haydi. İçecek bölümüne.
Ama ben su alabilirim.
Ne?
Sonra herkes aldığı ürünü deneyecek.
Ne?
Aldığı ürünü herkes deneyecek.
Ya.
Tabii. Önemli olan o. Bakalım mor ürünler mi daha güzel? Sarı ürünler mi?
Anne burada şey var mıdır?
Ya bir de şu
Acaba şu değil mi? Ya da
şey de önemli tabii ki. Burada arkadaşlar şu da önemli. En uygun kimin parası tutacak?
Ben bunun yerine bunu alacağım.
Tamam, en uygun kimin parası tutacak?
Hem daha uygun hem de daha güzel.
Bu da önemli tabii. En ucuz alışveriş yapan kazanmış olacak bu arada yarışmayı.
arkadaşlar durun. Evet.
Dediğim gibi tat denemelerini de evde yapacaklar.
Anneciğim gelebilir misin yanıma?
Tabii Tuana bak mor renk var burada Lipton'un içecek.
Sence bu polis almak
Tabii ki alabilirsin tatlım.
Anne ben şeye bakmıştım. Capri-Sun'un Mystic Dragon'u var ya.
ya da su mu alsam?
Sen bilirsin hangisini istiyorsan.
Su alacağım tamam ben.
Anne.
Neden? Bence Fuchsia al. Fuchsia de güzel limonlu.
Ama su.
Hem sen limon seviyorsun. Ama karışmayayım tabii.
Ama limonluyu sevmiyorum.
Anne Capri-Sun'un Mystic Dragon'unu aramıştım da.
Sen. Yok mu?
Sanırım. Bilmiyorum.
Evet. Haydi bakalım kızlar.
Şu pembe mi?
Mor sen mi? Hayır. O tatlım mor alman gerekiyor.
Bu ya.
Mor alman gerekiyor. Mango ve egzotik meyve var. Mangoyu seviyorsun.
Ben içecek kısmından bir tane su alacağım.
Tamam.
Arkadaşlar ben son ürünümü de bu olarak seçiyorum ve iddialı bir yarışmacıyım şahsen. En ucuz ürünlerim benimkiler çıkacağına inanıyorum.
Bakalım en ucuz ürünler arkadaşlar kimde çıkacak? Tuana'nın mı, Eflin'in mi ürünleri?
Ben kendime güveniyorum.
Eflin kendisine sarı bir su alıyor. <laughs> Getir bakalım Eflin.
Evet.
Evet, bakalım kimin ürünleri ucuz tutacak, çok merak ediyorum.
Şunu al bence. Bence bunu almalıyım.
Aa evet. Kız bu daha iyi.
Evet, gördüğünüz gibi 5 ürün Eflin'de, 5 ürün Tuana'da.
Şimdi kasaya gidip kimin kazandığını görelim.
Kasaya gidip kimin kazandığını görelim arkadaşlar.
Tamam.
Tuana mı kazanacak, Eflin mi kazanacak?
Ay.
Bu yarışmayı sonra da piknikte bunların hepsini deneyecekler.
En az olanı mı en fazla olanı mı?
Tamam
Çok
Anne en az
mı?
heyecanlıyım.
olanı mı en fazla olanı mı?
En az para tutan kazanacak tabii ki de tatlım,
Tüh.
Ben normal olarak su alayım mı?
tamam mı?
Var mı, babam aldı mı?
Yok. En az kazanan, en az para tutan kazanacak.
Arkadaşlar bakalım hangimizin ürünü daha çok ucuz tutacak. Gerçekten çok heyecanlıyım bence.
Tabii ki de benim.
Ben fiyatlara çok bakmadım, o yüzden emin değilim. İsterseniz bir an önce gidip görelim.
Ben de bakmadım biliyor musunuz alırken kızlar.
Ben baktım.
Gerçekten acaba kimin ucuz tutacak? Ben de şu anda merak etmeye başladım. 5 ürün ama bilmiyorum. Senin ne kadar tutacak Eflin, senin ne kadar tutacak Tuana?
Ay.
Çok meraktayım gerçekten.
Ben ürünleri.
Heyecanlıyım.
Hadi bakalım kasaya kızlar.
Ben arkadaşlar ürünlerin sayısına baktım.
Senin
Hatta topladım hepsini.
Fiyatlarına baktın mı sen Eflin?
Evet. Hatta fiyatların toplamını biliyorum ama bir de kasadan geçelim.
Ciddi misin?
Belki yanlış yap.
Bence sen bilmiyorsun Eflin. Nereden bileceksin
bence de
Biliyorum,
hepsini?
bilemiyorsun.
saydım.
Aynen. Hadi bakalım.
Saydım ki.
Arkadaşlar bilemez ki.
Saydım arkadaşlar.
Şimdi kasada bekliyoruz.
İnşallah benimki daha ucuz tutar.
Haydi.
Şimdi ilk önce bunları söylemesini isteyeceğiz kasiyerden.
Sonra da
Sonra da sarıları.
İddialı mıyız Eflin?
vallahi çok iddialı değilim.
Ben bunu çok saymam ama
Ya kimin ucuz tutacak çok merak ediyorum şu anda.
ben de.
Arkadaşlar neden ben bunu sayarım dedi biliyor musunuz? Çünkü videodan sonra beraber yiyeceğiz.
<laughs> Evet, aynen.
İçinden iki tane çıkıyor.
Aynen öyle.
O yüzden sayarım.
Aynen.
Şimdi heyecanla bekliyoruz. Çok heyecanlıyım.
Bekliyoruz arkadaşlar heyecanla, aynen. Haydi bakalım.
İnşallah benimki daha ucuz tutar.
Arkadaşlar demeyeceğim.
Allah'ım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi az sonra geçme işlemi yapılacak.
Çok heyecanlıyım.
Biz heyecanlıyız. Bakalım ne kadar tutacak.
Evet.
Yani mor ürünler ne kadar, sarı ürünler ne kadar? Bakalım. Hep birlikte öğreneceğiz şimdi. Hazırsak.
Çok heyecanlıyım.
Evet. Hayatım bakalım mor ürünler mi pahalı tutacak, sarı ürünler mi pahalı tutacak?
Tabii ki de sarı.
Biz çok meraktayız.
Sarı. Ben Eflin'le beraberim.
Yani şöyle, kim ucuz, evet, kim ucuz ürün aldıysa o kazanacak challenge'ı.
Daha nasıl hangisi daha ucuz tutar? Bence ben aldım.
Bakalım kim?
Aman kızım.
Ha, fişi alacağız zaten. Morları önce geçelim, sarıları sonra geçeriz. Fişte gösteririz.
Poşet ister miyiz?
Poşet gerek yok sanırım. Var değil mi
Var var.
Var.
poşetlerimiz?
Şu ana kadar ne kadar?
11.95 yaptı burası.
11.95 mor.
Evet.
Yani 12 lira tuttu ablamın.
Hayır, 11.95.
11.95 mor.
İşte 12 tuttu.
O sarıları. Hayır.
Sarı 21 mi? O zaman <laughs>
Aa, 1 lirayla.
Ne kadar yapıyor? Hepsi 21. Tamam. Mor kazandı. Tamam.
O zaman kim?
Trinkler.
Kim kazanmış?
Evet, ben kazandım.
Hayır, 11.95 mor.
Tuana kazandı.
Tuana mı kazandı?
Ben kazandım.
Eflin, üzgünüm tatlım. Tuana kazanmış.
<laughs> Tuana tebrik ediyoruz seni.
Hay.
Dur bir tane.
Hadi bakalım.
Mat veriyorum arkadaşlar.
Tebrik ederim abla.
Tebrik ederiz Tuana.
Bir şey değil.
Bu challenge'ın galibi sen oldun.
Biraz ben de içeyim.
Eflin ama çok az bir parayla bu challenge'ın galibi Tuana oldu değil mi? Ne kadar? Kaç lira var arada? 1 lira mı var?
1 lira.
1 lira farkla Tuana... Ya ben hala anlayamadım. 21,95 tutmadı mı toplam?
Evet.
E sen 11 liralık alışveriş yaptın.
Evet.
Eflin 10 liralık alışveriş yaptı.
Ben kazandım işte.
Ya sen kazanmadın. Eflin kazandı ya.
Ya. <laughs> Baba yakalandık.
Eflin sen kazandın.
Bir dakika.
Eflin çak. Bir işbirliğine kapılmışız. Mehmet amcanızla Tuana işbirliği yapmış. Aslında kazanan kim hayatım söyle.
Eflin.
Eflin. Aynen Eflin, bu challenge galibi sensin.
Benim prensesim, prensesim.
Ama bu ne demek biliyor musun? Challenge'ı kazanmakla kalmadın. Sana başka sürprizlerimiz de olacak, haberin olsun.
Şampiyon kızım benim.
Şampiyon sensin.
Hayır, benim eşyalarımdan bir tanesini alacak.
Öyle mi? Bir tanesini değil, iki tanesini.
Hayır anne, zaten 5
Senin ürünlerinden iki tanesini Eflin'in seçme hakkı var. Tamam mı Eflin? Anlaştık mı?
anlaştık.
O zaman kapanışı artık yapabiliriz.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için.
Arkadaşlar Eflin abone olun.
Bay bay.